Deprem oluyor çocuklar.
Anne deprem oluyor. Anne, anne arabaya çıkalım anne lütfen.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
Anne gidelim.
Durun. Arkadaşlar şu anda deprem olmuyor tabii ki ama biz bu anı gerçekten yaşadık ve çok korktuk.
Aslında deprem olmuyor. Ama evet. Arkadaşlar bizim aslında evimiz Ankara'da, 2-3 günlüğüne buraya geldik ve gerçek hayatta da bunu yaşadık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bizim gibi olup depremi yaşayan birçok arkadaşımız var zaten.
Burada oturanların hepsi.
Birçok yorumda evet deprem yaşadık çok korktuk diye yorumlar gelmişti. İşte bu yüzden arkadaşlar biz de böyle bir video çekmeye karar verdik. Deprem anında neler yapmalıyız?
Yani işte deprem çantası hazırlayacağız arkadaşlar.
Başka ama onu öncesinde yapmalıyız. Deprem anında neler yapmalıyız çocuklar? Hemen ellerimizi kafamızın yanına hemen.
Arkadaşlar hemen ne yapacağız biliyor musun? Arkadaşlar çök, kapan, tutun.
Evet aynen öyle arkadaşlar.
Bunu yapacağız. Bakın arkadaşlar.
Evet, eğer evinizde, şuraya geç anca ben arkadaşlarına gösterebileyim. Ablanın yanına geç. Evinizde koltuk, yatak varsa hemen onların yanına doğru. Bahar ne yapıyorduk söyle bakalım.
Hemen çök, kapan, tutun yapıyorduk.
Evet aynen öyle.
Bir de yastık varsa yanınızda böyle yapıyorduk.
Tamam evet, mantıklı olan bu. Arkadaşlar sonra deprem bittikten sonra eğer çok sallanıp binanız da hala sağlam bir vaziyetteyse sonra aşağı inilecek. Ama bunun kötüsü olursa eğer, yani diyelim ki Allah vermesin, Allah'ım hiçbirimize yaşatmasın.
Deprem çantamızı hazırlayacağız.
Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz Şubat'ta bir deprem oldu ve birçok ilimizde birçok ailemiz, arkadaşımız, annelerimiz, babalarımız birçok kayıp verdik arkadaşlar.
Evet.
Bunda da çok üzüldük. Elimizden bir şey gelmedi. Biz de burada yaşayınca biraz daha farkına vardık bu deprem olayının. Bundan dolayı da arkadaşlar evinizde yıkılma, göçük altında kalma gibi bir durumunuz olursa da bu duruma karşı ne yapacağız?
Deprem çantası hazırlayacağız.
Aynen öyle, deprem çantası hazırlayacağız. Ama bu deprem çantasına neler bulunmalı?
Arkadaşlar su bulunmalı, mama bulunmalı, Semira için sonra bisküvi falan bulunmalı.
Evet, küçük bebekleriniz varsa.
Arkadaşlar yani birçok şey bulunmalılar.
Evet arkadaşlar, biz bunun için böyle bir video çekmeye karar verdik. Şimdi ilk önce şöyle bir evet çantamız var arkadaşlar.
Birazcığını hazırladım.
Şu bizim normal bir sırt çantamız.
Buna dolduracağız.
Sizin de evinizde böyle küçük valiz tarzı bir şeyiniz varsa o da olur. Yani elinizde ne varsa, hiçbir şeyiniz yoksa herhangi bir poşete de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz çantamızı hazırladık. Çantamıza ilk olarak ne koyacağız? En önemli.
İlk başta mamayı koyacağız. Mama çok önemli arkadaşlar.
Bizim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü Aselmira küçük bebeğimiz var. Böyle deprem anlarında, göçük altında kalındığında en çok en küçük olanlar etkileniyor arkadaşlar.
Aç kalırsa
Bizim küçük bir bebeğimiz olduğu için şöyle arkadaşlar biberonumuzu da Evet, su içinde var.
anne, Aselmira'nın biraz daha şeyi var. Suyumuz var. Anne bak.
Ayrıyetten de alacağız. Arkadaşlar böyle konserve, özellikle konserve olan, yani kapağı açılmadığı sürece kolay kolay bozulmayan yiyecekler.
Arkadaşlar
Bunları Aselmira için alıyoruz.
bunlar Aselmira için aldık arkadaşlar.
Bir tane de pistolümüz var.
Evet, püsküvimiz de var arkadaşlar. Bunlar da paketli gıda ama mecburen bunlar kolay kolay bozulmadığı için deprem anında yanımızda bulundurmamız gereken önemli yiyeceklerden.
Arkadaşlar tabii ki bu kadar değil. Daha bir sürü şey yapacağız.
Evet.
Evet, onları da anneciğim ne yapalım biliyor musun? Ben şuraya dizeyim, arkadaşlarımıza tek tek gösterelim.
Anne. Anne bence İstanbul'u alın içeride mesela böyle.
Efendim, ıslak mendil de alabiliriz. Evet, belki işimize yarayabilir. Ya elimizden ne geliyorsa arkadaşlar, evimizde neler varsa, en çok neye ihtiyaç duyuyorsak, ama tabii bunun yanında arkadaşlar bizi uyaran bilim insanları da söylediği şeyleri de almak durumundayız. Şimdi ben deprem anında çantamıza neler bulunması gerekiyorsa onları şöyle şu koltuğumuzun üzerine dizeceğim arkadaşlar. Sonra da teker teker size göstere göstere sizin de aklınızda bulunması için arkadaşlar onları çantamıza koyacağız. Arkadaşlar deprem çantasının olmazsa olmazı ilk yardım çantası. Şimdi biz böyle bir ilk yardım çantası aldık.
Arkadaşlar
Bunu şimdi biz çok korktuğumuz için direkt aldık.
çünkü niye derseniz
Böyle bunun daha kapsamlı olanları falan var. Onlardan da alabilirsiniz. Ama biz şimdi korunma amaçlı böyle bir şey aldık. Söyle kızım.
arkadaşlar biz bunu niye aldık? Çünkü bir yerlerimiz yaralanırsa, acırsa diye bunun içindeki malzemeleri kullanabiliriz.
Evet, aynen öyle anneciğim. Şimdi bunun içini bir açalım. Arkadaşlarımıza gelin gösterelim. Bakalım neler varmış. Arkadaşlar eğer sizin evinizde de ilk yardım çantanız varsa neler olduğunu yazabilirsiniz.
Evet abi.
Böylelikle hepimiz bilgilenmiş oluruz. Bandacığım çık anneciğim oradan.
Tamam. Çıkalım. Anneciğim.
Çık anneciğim, şuraya in.
Bakın bunlar var anne.
Şuraya mı?
Bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın böyle bir sürü ürün var. Şimdi burada eldiven var. Şöyle herhangi bir yerimiz diyelim ki açık yaramız oluştu.
Kolonya gibi.
Bu arkadaşlar oradaki bakterilerin yaranın daha kötüleşmemesi için arkadaşlar böyle bir solüsyonumuz var. Bunlar da arkadaşlar sargı bezlerimiz. Şimdi bunlar da mı sargı bezi?
Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar inanın biz de ilk defa alıyoruz böyle bir şey. Yani ne demişler?
Arkadaşlar bakın şurada yara bantları var.
Bir musibet bin nasihattan iyidir. Bizim böyle başımıza bir musibet geldi. Bundan dolayı da böyle bir şey yaptık. Arkadaşlar bakın makas var, bant var. Bir yerimiz yaralandığında hemen şuradaki sargı bezleriyle kapatıp arkadaşlar bunu da üstüne bantlayabiliriz.
Anne bu niye var?
Anneciğim çünkü mesela diyelim ki senin buran acıdı. Burana ilk önce ne yapacağız? Bundan dökeceğiz birazcık.
Hı hı.
Sonra üstüne sargı bezi, şunlar sargı bezi sanırım arkadaşlar. Üstüne koyacağız. Sonra da makasla biraz kesip böyle yapıştıracağız anneciğim.
He.
Çünkü mesela diyelim ki Allah vermesin deprem oldu ve siz çökün bakalım şuralara. Mesela diyelim ki buradaydınız. Şimdi diyelim ki yukarıdaki tavan aşağıya doğru düştü.
Siz bu koltuğun yanında olduğunuz için büyük ihtimalle ne olacak? Böyle sizi bir koruyan alan oluşacak. Anladınız mı?
Anne
Koltuklar şimdi arkadaşlar sağlam olduğu için tabii ki çok çok büyük yıkımlarda bunun da altında kalınabilir ama bunlar tabii ki hep önlem amaç.
çok sağlam.
Allah eğer bize zaten bu kadar ömür biçtiyse arkadaşlar ne yaparsak yapalım illaki sonu kötü olacak ama inşallah kötü olmayacak durumlar için böyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi diğer malzemelerimize geçelim. Hemen ilk önce bunu çantamıza koyalım anneciğim. Ve bu çantayı nerede bulunduracağız? Hepimizin bildiği bir yerde. Öyle bir durumda ne yapacağız? İlk önce bu yardım çantamızı yanımıza alacağız ve mümkün olduğunca aynı yerlerde ya da en güvenli yerlerde olmaya çalışacağız, değil mi kızlar?
Hemen bulacağız. Evet anne.
Koy bakalım anneciğim onu.
Ay öyle koyamam.
Tamam, öyle koyabilirsin. Fark etmez. Arkadaşlar mamamızı koyduk büyük ölçüde. Şimdi arkadaşlar bu tabii ki açık ama ben bunun kapalı olup tarihi uzun süreli olan bir mama alacağım. Onu koyacağım onun yerine.
Arkadaşlar bakın burada da örtümüz var.
Battaniye arkadaşlar, çünkü biliyorsunuz ki 6 Şubat'ta olan deprem kışındı. Bundan dolayı da birçok insan da donarak hayatını kaybetti.
Üşür.
Üşüyerek. Bunun gibi daha böyle fazla battaniye alabiliriz.
Anne alma bir şey daha. Hani biz böyle tane aldık ya, üstümüze böyle örterek tamam sen acımaz.
Anneciğim o acımayı durdurmayabilir öyle bir durumda. O sadece örtünmek için. O güvenli alan oluştuktan sonra bunu üstümüze örtebiliriz. Arkadaşlar konserve yiyecekler, özellikle konserve yiyecekler bizim için neden bu kadar önemli çocuklar?
Arkadaşlar bakın.
Çünkü tamam aç kalmamak için birçok ürün var ama arkadaşlar böyle konserve ürünlerin tarihi çok çok uzun süre oluyor.
Çünkü aç kalmamız lazım.
Mesela ben şimdi şunu alırken bakmıştım arkadaşlar. Bu barbunya plakinin yılı 2028. Yani tam daha bunun raf ömrünün bitmesine 3 yıl var arkadaşlar. Yani bunu çantamıza koyup 3 yıl bekletebiliriz. Yani mesela diyelim ki 3 yıl sonra bunun aynısından ya da bunun benzeri herhangi bir ürün daha alabiliriz. Şunu da koyalım.
Arkadaşlar bakın
Anne.
Şöyle bir de konserve bir ürün aldım arkadaşlar. Bu da mısır. Yine bu da şeker dengesini falan koruyabilen bir yiyecek.
Anne bak bunu niye aldın? Hani dışarıda böyle tarantı oluyor ya.
karanlık bir yer olduğunda bunu açabiliriz arkadaşlar.
Bunu anneciğim bunu boşa yakamayız öyle bir durumda. Bunu boşa yakamayız.
Yoksa pili biter.
Bunu nasıl bir durumda yakabiliriz biliyor musunuz? Diyelim ki o güvenli bölgedeyiz. Deprem oluştu, biz göçük altındayız. Tabii ki hemen olmasa da bir süre sonra insanlar, AFAD ekipleri ne yapacaklar? Bizi kurtarmaya gelecekler. Bizi kurtarmaya geldiklerinde ne olacak peki? Bizim nerede olduğumuzu nasıl bilecekler ki? Bilemezler. Çünkü birçok insan var.
Işık yapacağız.
Ve bir de birçok insan bir süre sonra artık konuşmaya mecali kalmıyor. Susuz kaldığı için, halsiz kaldığı için, yaralandığı için. Ama arkadaşlar bizim yanımızda eğer böyle bir lamba olursa, el feneri daha doğrusu, ne yapabiliriz? Kendimiz nerede olduğumuzu böyle hiç sesimiz çıkmasa da özellikle akşam vakitlerinde böyle tutarak, sallayarak orada olduğumuzu söyleyebiliriz, değil mi?
Evet. Şöyle
Bir de arkadaşlar ben bu el fenerinin pili böyleymiş. Şimdilik bunu aldık ama Ankara'ya gidince bunun daha iyisini de alacağım.
Anne. Anne bu ne var?
Onlar düdükler. Arkadaşlar düdükler de bu deprem çantasının gerçekten en önemli parçalarından bir tanesi. Çünkü bizi yine aramaya geldiklerinde ne yapabiliriz bu düdükleri? Hadi herkes çalsın bakalım düdükleri. Bakın ne kadar yüksek ses çıkıyor, farkında mısınız?
Evet, farkındayız anne.
İnsanlar, AFAD ekipleri, yardımlı gönüllüler ne yapacak? Bunun düdükleri çaldığımızda bizim nerede olduğumuzu hemen anlayacak değil mi?
Hemen bunu
O yüzden bu düdükler çok önemli arkadaşlar. Ben 2 tane aldım.
ama fazla çalmayalım ama sen biri uyanabilir.
Anneciğim Aselmira önemli değil. Şu anda bizim için en önemli olan ne? Arkadaşlarımıza depremle ilgili çok çok önemli bilgiler veriyoruz. Arkadaşlar eğer bizim söylediğimiz eksik bir şey varsa siz de yorumlara yazabilirsiniz. Belki hani ben o kadar bilgili değilim. Hani kendi bildiklerimle hazırladım bu videoyu. Şunları da koyalım. Siz daha bilgili şeyler paylaşabilirseniz benimle yorumlarda ben de onları fikir edinmiş olurum.
Anne bir tane daha pişireceğim.
Evet arkadaşlar böyle bir bisküvi aldım.
Arkadaşlar
Çünkü kalabalık bir aileyiz biz. 5-6 kişilik bir aileyiz. O yüzden de biraz bisküvileri falan fazla almaya çalıştım. Bunu da koyalım. Bakın bunu niye koymadınız?
bunu çocuklar büyüsün diye aldım.
Ya bu yazmıyor hiçbir yerde ama arkadaşlar ben yine de böyle bir süt almak istedim. Tabii bunun biraz daha tarihini uzun yıllar olan bir sütü almayı tercih edeceğim. Bunu böyle şimdilik aldım. Şimdi bunu da koyalım.
Arkadaşlar
Şunu da koyalım. Şu pillerimizi de koyalım.
arkadaşlar Aselmira'nın suyu varsa bizim niye yok olmasın?
Evet arkadaşlar şimdilik ben sadece gösterme amaçlı böyle 2 tane su aldım.
Sen suyu bitince onu yaparız.
Siz ailenize ve size en az 72 saat boyunca yetecek kadar su almanız lazım. Çünkü arkadaşlar genelde en fazla çünkü herhalde 16 saat sonra 15 saat sonra yardım ekipleri o bölgeye ulaşıyor.
Biz bunu görsel olarak aldık.
Ama mesela diyelim ki Allah vermesin İstanbul gibi böyle metropol olan bir şehirde böyle bir olay olursa gerçekten çok büyük yıkımlar olabilir. Allah'ım inşallah bu durumu hiçbirimize yaşatmasın arkadaşlar. Daha önceden yaşamış olan arkadaşlarımıza da yani gerçekten bilmiyorum ama psikolojilerini düzeltmeye çalışsınlar. Çok zor bir durum. Biz biraz ucundan yaşar gibi olduk ve Bahar ve Banu'yu arkadaşlar o gün boyunca susturamadım. Çünkü akşam yatarken bile ağlıyorlardı. Uyumak istemediler korktukları için, dışarıda yatalım falan dediler ama küçük bebeğimiz olduğu için, havada biraz soğuk olduğu için arkadaşlar ve çadırımız da olmadığı için burada dışarıda yatamadık.
Arkadaşlar Allah korusun yatarken de bir şey olmadı yani deprem falan olmadı.
Evet çok şükür arkadaşlar biz şu an iyiyiz.
Arkadaşlar bakın dışarıda tavanları da Onlara da geçmiş olsun yani.
Evet arkadaşlar, İstanbul'da zaten karşı kesimde oturan, yani Avrupa, biz Anadolu yakasındayız. Avrupa yakasında yaşayan arkadaşlarımızın büyük bir kısmı zaten dışarıda yattı arkadaşlar. Böyle çadırları olanlar ya da böyle çevre illerde böyle riski daha az olan yerlere falan, evlere, misafirliklere gittiler. Ya da işte böyle büyük kocaman parklarda falan yattılar arkadaşlar. Çok zor bir durum. Biz böyle bir video hazırlamak istedik. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. İnşallah size böyle biraz faydamız dokunmuştur arkadaşlar. Videoda daha önce dediğim gibi eğer eksik yaptığım bir şey, yanlış yaptığım bir şey varsa arkadaşlar lütfen siz de yorumlara yazın. Bir de neyi söyleyeceğim arkadaşlar, unuttum. Deprem anında Bahar'ın dediği gibi nasıldı anneciğim?
Böyle çök, kapan, tutun.
Evet. Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra eğer deprem hala devam ediyorsa ve siz bir panikle sakın camdan atlamayın ya da merdivenlere yönelmeyin. Arkadaşlar bir binada en önce yıkılan yer merdivenler oluyor. Bunu sakın unutmayın. Deprem anı geçtikten sonra, sarsıntı tamamen bittikten sonra merdivenlere yönelebilirsiniz. Ben 99 depremini yaşamış biri olarak söylüyorum. Gerçekten çok zor anlar yaşadık. Çok şükür bir kayıp yaşamadık. Çünkü onun merkez noktası Düzce'deydi arkadaşlar. Anneniz, babanız ya da büyük abiniz, ablanız falan varsa onlar bilirler. Çok zor günler geçirdik. Tekrar dediğim gibi dua edelim. Arkadaşlar Allah'ım bir daha bize yaşatmasın. Sizi çok seviyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.